Spor salonuna giden herkesin kafasını kurcalayan o klasik soruyu masaya yatırıyoruz. Gelişmek için, büyümek için gerçekten her setin sonunda pestilimiz çıkana kadar zorlamak zorunda mıyız? Gelin bu işin aslını astarını bir öğrenelim ve belki de antrenmanlarınıza bakış açınızı tamamen değiştirecek o yöntemi konuşalım. İşte bütün mesele bu. Yıllardır duyuyoruz, değil mi? No pain, no gain. Yani acı yoksa kazanç da yok. Peki bu gerçekten doğru mu? Yoksa daha akıllı, daha verimli bir yolu olabilir mi bu işin? Cevap sizi biraz şaşırtabilir, söyleyeyim. Şimdi önce bir eskilere gidelim. Geleneksel yaklaşımla başlayalım. Her sette tükenişe gitmek. Yani failure antrenmanı. Peki bu tam olarak ne demek ve neden bu kadar uzun süre spor salonlarının adeta yazılmamış kuralı oldu? Yani en basit haliyle bir tekrar daha çıkaramayacak hale gelene kadar devam etmek. Hani o son tekrarı yaparken kollarınız titrer, zar zor kaldırırsınız ya. İşte tam o an. Kaslarınızın ve sinir sisteminizin "tamam, benden bu kadar" dediği o kritik nokta. Yıllarca mantık şuydu. Eğer bir setin sonunda tükenmiyorsan demek ki yeterince zorlamıyorsun, kendini adamıyorsun. Bu sıkı çalışmanın, o adanmışlığın en büyük göstergesiydi. Ama bilim bu konuda artık bize farklı bir hikaye anlatıyor. İşte tam bu noktada sahneye daha modern, daha ölçülebilir ve bence çok daha akıllı bir yöntem çıkıyor. RIR. Bu, o eski ya hep ya hiç mantığına karşı bilimsel bir alternatif sunuyor bize. RIR'ın olayı aslında inanılmaz basit. Kendine sadece şunu soruyorsun. Bu seti bitirdim ama formumu hiç bozmasaydım kaç tekrar daha yapabilirdim? Mesela cevabın 2 tekrar daha net çıkardıysa o seti 2 RIR ile bitirmiş oluyorsun. Bu kadar basit.
Bu benzetme cuk oturuyor bence. Arabanızın yakıt göstergesi gibi düşünün. Depoda ne kadar benzin kaldığını bilerek ona göre gaza basarsınız, değil mi? İşte RIR da tam olarak bunu yapıyor. Antrenman tankınızda daha ne kadar tekrar kaldığını size söyleyerek yoğunluğu mükemmel bir şekilde ayarlamanızı sağlıyor.
Şimdi bu tablo çok kullanışlı. RIR'ın yine çok popüler bir ölçüm olan RPE, yani algılanan zorluk derecesiyle ilişkisini görüyoruz. Şöyle özetleyeyim. RPE, set sana ne kadar zor geldi, RIR ise daha ne kadar yapabilirdin diye sorar. Bakın tabloda ne kadar net. 10 RPE, yani artık nefes bile alamadığın maksimum efor, depoda hiç tekrar kalmadığı anlamına gelen 0 RIR'a denk geliyor. Bu tablo antrenmandaki hislerinizi somut, takip edilebilir sayılara dökmenizi sağlıyor.
Peki, bütün bu teoriler güzel, kulağa mantıklı geliyor ama bilimsel kanıtlar ne diyor bu işe? Şanslıyız ki bu konuda 2024'te yayınlanmış çok yeni ve çok kapsamlı bir meta-analiz var.
İşte bu cümle bütün konunun kilit noktası, özeti aslında bu. Sports Medicine dergisindeki bu büyük çalışma diyor ki, güç kazanmak ile kas büyütmek, tükenişe gitme olayına tamamen farklı tepkiler veriyor. Peki bu farklılık ne? Gelin bakalım.
Geldik zurnanın zırt dediği yere. Bakın, bu slide her şeyi açıklıyor. Eğer amacınız güç kazanmaksa, yani daha ağır kaldırmaksa her sette tükenmek zorunda değilsiniz. Depoda 1-2 tekrar bırakmakla sonuna kadar gitmek arasında kayda değer bir fark bulunamamış. Ama eğer hedefiniz kas büyütmek, yani hipertrofi ise işte o zaman işler değişiyor. Araştırmalar net bir şekilde gösteriyor ki setleri tükenişe daha yakın, yani 0-2 RIR aralığında bitirmek kas büyümesini daha fazla tetikliyor. Demek ki sormamız gereken en önemli soru şu: benim hedefim ne?
Tamam, bilimin ne dediğini anladık. Şimdi bu hayati bilgiyi alıp kendi antrenman programımıza nasıl uygulayacağız? İşte işin en pratik, en önemli kısmı da burası.
Bu tabloyu bence telefonunuza ekran görüntüsü olarak kaydedin, antrenman çantanızda dursun. Bakın, eğer amacınız kas geliştirmekse 6-12 tekrar aralığında çalışıp setlerinizi 0 ile 2 RIR arasında, yani sınıra çok yakın bitirmelisiniz. Hatta izolasyon hareketlerinin, mesela bicep curl gibi son setinde tükenişe gitmek, yani 0 RIR yapmak çok faydalı olabilir. Ama maksimal güç için 1-5 tekrarla daha ağır girip depoda 1-2 tekrar bırakmak hem güç artışı için yeterli hem de çok daha güvenli. Patlayıcılık çalışıyorsanız da hızı ve formu korumak için RIR'ı daha da yüksek tutmanız gerekiyor.
Ve burası çok ama çok önemli bir güvenlik uyarısı. Squat, deadlift, bench press gibi bütün vücudu yoran, büyük, çok eklemli hareketlerde sürekli olarak tükenişe gitmek merkezi sinir sisteminizi mahvedebilir, aşırı yorgunluğa ve en kötüsü sakatlığa yol açabilir. Unutmayın, bu hareketlerde form her şeyden önce gelir. O yüzden biraz daha temkinli olmak, tankta birkaç tekrar bırakmak uzun vadede sizi çok daha ileriye taşıyacak akıllıca bir stratejidir.
Evet, epey bir bilgi konuştuk. Şimdi gelin bütün bu anlattıklarımızı şöyle bir toparlayalım ve cebe atılacak en önemli noktalara bakalım.
Kısacası olay şu, antrenmanda tek bir doğru yok. Hedefiniz gücünüzü patlatmaksa her sette kendinizi parçalamak gereksiz bir yorgunluk. Ama amacınız kaslarınızı büyütmekse evet, o sınıra yaklaşmak daha verimli. RIR ise bu hassas dengeyi kurmanızı sağlayan kişisel antrenman pusulanız. Akıllı antrenman yapmak tam olarak bu işte.
Şimdi söz sizde. Bütün bu bilgilerden sonra kendi antrenmanlarınızı şöyle bir gözden geçirin. Siz RIR yöntemini kullanıyor musunuz? Denediniz mi hiç? Yoksa hala no pain no gain ekolünden misiniz? Tecrübelerinizi, düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Hadi yorumlarda buluşalım, bu konuyu biraz daha tartışalım.